Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört yeni sezona merhaba diyoruz. Ee, sezonu açıyoruz. Bakalım kısmetimizde güzel balıklar alabilecek miyiz? Bütün arkadaşlarımıza rast gelsin. Hop, aldım. Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık. İlk balığımızı aldık. Bakalım neymiş. Evet. Güzel bir mızır. Of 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 of. Evet, görüyorsunuz. Maşallah diyelim. Evet. Dur seni salıverelim. Of. Dur. Heyecan yapma. Çok tehlikeli. Salıvereceğiz de. Durmasını bekledik. Arkadaşlar çok güzel bir balık. Hop. Herkese rast gelsin. Bir de şurayı bir deneyelim. Evet arkadaşlar, Abidin Usta güzel bir balık aldı arkadaşlar. Şavut sanki de. Abi rahat bırak. Kalamayı sıkma. Kalamayı aç abi. Tamam. Kalamayı aç, sık. Tamam, çok güzel. Çek abi. Çek abi, çok güzel. Yo yo, sıkma. Kalamayı sıkma. Öyle gelsin, bir şey olmaz, gitsin. Aynen şavut abi. Çok güzel. Çok güzel. Evet abi, şeye girmesin. Dikkat et. Heh, getir abi buraya. Abidin Usta da güzel bir şavutunu aldı. Şöyle bakın arkadaşlar. Nasıl sıkıyor bak. Şimdi hafif sık abi. Hafif sık. Heh. Şimdi ay gitti. Arkadaşlar <laughs> gidiyor. Şavut gidiyor. <laughs> Abdullah Usta burada. <laughs> Abi boşluğa gelmez. Şavut kesinlikle boşluğa gelmez.
Bizde şans yok abi.
<laughs> Bütün arkadaşlara rast gelsin.
He?
Yarışmadığımız hiç kalmadı. Ama hiç vurmuyor ya bunlara. Hele bir de bu tava geri dönüyor ki.
He, beyaz.
Ama alacağım bugün alacağım. Yok mu bir şey?
Vallahi iki üç tane vuruş aldım ya.
Silikon mu çalışır mı?
Bir dene. Önünde şavut atlıyor. Atsana oraya abi.
Hı?
Şavut atlıyor.
Tabii ki abi ya.
Şavut abi. Aa bak aldı. Oo güzel. Evet arkadaşlar, işte bu güzel turna. Turna arkadaşlar, bak bak ipi nasıl götürüyor bakın. Bak bak bak. Of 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 of. Bismillahirrahmanirrahim. Fırat turnasına benziyor.
İyi de abi. İyi bir balık yok.
Evet. Bak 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 bak. Ben sana dedim abi burada geziyor. <laughs> Hop harika. Harika. Hadi inşallah kaçırmam. Of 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 of. Görüyor musun nasıl kafa atıyor? Şavuta benziyor bu. Şavuta benziyor. Of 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 of. Evet. Evet bu şavut arkadaşlar. Aynen. Of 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 of. Görüyor musun şavut abi? Bak bak.
Ah.
Şıhım büyük gel.
Of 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 of.
Şey alak mı yoksa?
Ee, kepçe değil de şeyi, bendeki şeyi kullanalım abi.
Neyi?
Dur biraz yorulsun ha, şu var ya abi.
Hangisi abi? Şu mu?
Şu abi. Of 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 of, ben sana ne dedim? Şavut.
Güzel balık. Güzel balık.
Kendini dolamaya çalışıyor ha. Evet. Evet, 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 evet. Sakın gitme kayaya, sakın gitme.
Bir kiloluk var herhalde.
Sakın gitme kayaya. Kayaya gitme. Otun arasına girmeye çalışıyor. Otun arasına girip ağzından çıkartmaya çalışıyor.
Gel hele şıkım bana bak gel.
Hop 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 hop. Hop. Hop dur oğlum dur. Dur. Oo. Gel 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 gel. Şey, şeye girsene.
Kanala gir, kanala.
Kanala gir abi.
Hı?
Kanala.
Önüne mi gireyim?
He, kanala gir, arkasına gireceksin. Arkasına. Bu taraf. Kepçe nerede abi?
Yok. Abi geleyim mi?
Yo. Abi. Bunu var ya alt dudağına yerleştireceksin. Duydun Abidin abi?
Oraya mı geleyim?
He. Yo yo. Abi bunu al, ilk önce eline geçir. İlk önce öyle geçir. Ha tamam. Şimdi onu çekeceksin. Öyle çekiyorsun, alt dudağına geçireceksin abi.
Geçer abi.
Tamam abi dur. Dur abi.
Alt dudağına.
He. İpe kesinlikle dokunma. Ha. Kaldır. Of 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 of. Maşallah maşallah, çıkmak üzere ha abi. Sıkı tut.
Abi elimden alamam bunu.
Ha.
Sıktır bastır.
Orayı orayı oradan tutma, oradan tutma. Şimdi komple makinayı serbest bırak. Elin tek kalsın. İp öyle kaldır. Kaldır kaldır öyle kaldır. Evet arkadaşlar, maşallah balığımızı aldık arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, Abidin abinin boyunda. Konuşmak istemiyorum. Abidin abim de burada. Bütün arkadaşlara rast gelsin. Sezonu çok güzel açtık gerçekten. Cuma abim, Abidin abi ve ben. Bütün arkadaşlara rast gelsin.
Abi.